Usta iyi akşamlar canım. Bu kapağı komple dağıttık da. Bak usta. Bak bak. Bu normalin üzerinde çok aşırı boşluk var. Bu boşluktan dolayı da kaçırma yapıyor bu siboplar. Ee, normalde bu kapağın yuvaları da çökmüş. Bak ustam, görebiliyor muyum? Üçüncü gözü. Bak bak. Bir de burada var. Yani vallahi isterse bu adam bir kapak alırsa alsın usta. Mehmet usta almazsa bak başka bir göze daha geçiyorum abi. Bak bak Mehmet usta. Şöyle elimi görebiliyor musun usta salladığımı? Aşırı bir boşluk var ya. Normal değil ya. Bu boşluktan dolayı da ustam, bak canım ustam bak. E, bu boşluktan dolayı da e, yuvalar çökmüş. Bak ustacığım. Hiçbir kapakta ben daha bu kadar boşluk görmedim. Yani bunlara en azından bana bir takım emzik, bir takım lastik o zaman gönderme usta. Sahibiyle de görüş. Ya bunlar taşlandığı zaman yuvalar aşağı çökecek. Aşağı çöktüğü zaman da bu sibopların sapından biraz keseceğim sana bu. Nerede bu saplar ya? İşte buradan. Şu tabandan keseceğiz biraz biraz sonra. Şu tabandan keseceğiz. Sen bir adamla görüş. Yani dört dörtlük değil de dört üçlük bir şey yaparız, çalıştırırız bunu Mehmet Usta. Tamam canımsın. Bir takım lastik, bir takım emzik. Siboplar da alırsa alsın, almazsa idare ederiz sibopları ustacığım. Hayırlı akşamlar Mehmet Usta. Görüşürüz.